Necdet Bulut, Türkiye'nin ilk doktoralı bilgisayar bilimcisi. 1960 yılında İstanbul Üniversitesi'nde jeofizik bölümünü bitirdi. 1963-1969 yılları arasında IBM'de sistem mühendisi olarak çalıştı. 1969'da ODTÜ Elektronik Hesap Bilimleri bölümüne programcı olarak girdi. Öğretim görevlisi olarak atandı. 1970'te gittiği ABD'deki Purdue Üniversitesi'nde 1972'de yüksek lisans, 1973'te doktorasını tamamladı. 1974'te ülkesine döndü. ODTÜ'de yardımcı profesör olarak çalışmaya başladı. Türkiye Bilişim Derneği'nin başkanlığını yaptı. Türkiye İşçi Partiliydi. ODTÜ'nün ardından bir başka akademisyen yoldaşı Güney Gönenç'le gittikleri Trabzon'daki Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde bilgisayar merkezi kurulmasına öncülük etti. 26 Kasım 1978 gecesi ülkü ocaklarında eğitilmiş tetikçilerin çapraz ateşine eşi ve çocuğuyla birlikte arabasında yakalandı. Uçakla Ankara'ya getirildi. 8 Ocak günü Hacettepe Hastanesi'nde yaşamını yitirdi. Tetikçiler ve azmettiricileri yargılandı. Yargılama 15 yıl ve müebbet hapis gibi cezalarla sonuçlandı ve fakat 12 Eylülcüler ölümüne tıbbi hatanın neden olduğuna karar verdiler. Askeri Yargıtay kararı bozdu. Yeniden yargılamada karar delil yetersizliğine dayandırıldı. Tetikçiler ve azmettiricileri böylece 1985'te beraat etti. Necdet Bulut sosyalistti. Sendika giremez denilen IBM'de sendika kurdu. Teknik elemanların, akademisyenlerin örgütlendiği her yerde öne çıktı. Türkiye İşçi Partisi'nin üyesi olmakla kalmamış, bulunduğu her yerde partiyi örgütlemişti. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde bilgisayar merkezini kurduğu sıralarda Trabzon'da da örgütlediği TİP'in il başkanlığını yapıyordu. Devrimcileri bu ülke tarihinden çıkartın, geriye mafya hakimiyetinde bir sömürü cehennemi kalır. Sadece heykellerde, yazılmış şiirlerde, yapılmış resimlerde değil, bilgisayar merkezlerinde de devrimcilerin alın teri ve kanı vardır.